<laughs> Biraz daha hızlı lütfen Ay o gelin! Niye öyle kıpır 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 diyorsun? Ay nasıl kıpırdamam, adamın biri muz almış! Muzla otobüse binilir mi? Ben sana evde gösteririm! Aa, bu ne? Bu da ana muzu. Aldın mı arabadan o anı? Evet, durun bakayım, ben burada ineceğim bileti efendi oğlum! Sağda dur dedik! Dur, çok fena alıyorum! Ay, sıcak bastı ayol! Dur! Dur! Gel benim yanıma! Ay ne fena sıkıştım, korkudan herhalde! He. Gel! Şey, yan taraf kadınların! <laughs> Teşekkür ederim efendi oğlum! <laughs> gitti gitti, gel! Burası erkeklerin yan taraf hanımları! Burası, burası! <laughs> Yan taraf kadınlara! İçeride toplantı mı var, ne Ah, orası değil, orası sizin, orası! Orası hanım, orası, orası! Anladık! Kim <laughs> bu beyim ya? Orası dedik ya size! <laughs> Yürü şurada bir duvar dibine yaparız! Burada mı çalışıyor nedir? Hani ulan, nerede, nerede? Buralardaydı şef! İlaçları da alamadık. Kapıya dikildiler sabahkiler. Çok ateşi var. Ne olacak ilaçlar? Çıkarsak vururlar be. E ne yapacağız peki? Damat! Ananın!